Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir lig maçıyla gene karşınızdayım. Arkadaşlar bu maçın şöyle bir önemi var. Burada arka arkaya altı maç kazan diyor. Biz beş maçımızı kazandık ve altıncı maçımıza çıkıyoruz. Ayrıyetten şu gücü yüzde yüz otuzdan daha fazla oyuncuyla gol at, yüzde yüz ondan daha fazla olanla da asist yap etkinliğine devam ediyoruz. Diğer görevler zaten şu devam ediyor. Her gün antrenman yapıyorum. Şunu yapmayabilirim. Ee, bunlar zaten, e, sezon sonuna kadar yapılacak. Yani oyun bize ne zaman çarpı kırklık şey verirse, yeşil pakette alınan antrenör, bu görevler otomatikman o zamana kadar yapılmayacak arkadaşlar. Çünkü yani göstereyim. Çarpı kırk antrenör geliyor. Ne diyor? seksen dört token, yüz on beş mavi, yüz on yedi kırmızı. Keza çarpı on altı da öyle. Yani çok çok şeyler istediği için ben de bu görevleri yapmıyorum. Siz de yani yapmayın. Çarpı kırk buna seksen dört token verdiğinize değmez. Zaten sezon sonuna kadar yeşil, mavi ve kırmızı paketli olan antrenör gelecek. Yani umuyorum gelecek. Her sezon geliyor. Ama ilginç bir şekilde bu sezon şey gelmedi. Her sezon geliyordu. Gol Festival etkinliği. Şimdi sesi biraz kısayım kulaklığımdan. Oyuncularımdan bir cezalı arkadaşlar. Şu, e, sesi tam kısamadım. Evet. Oyuncularımdan şu D C D M C e, sak-, e, sakat diyorum. Cezalı, o yüzden ben de başka bir M C ile şu an sahadayım. Arkadaşlar çok büyük bir ihtimal hücum basacağım. Çünkü tahmin edebiliyorum. Topa sahip olmam seksene yirmilerde olacak. Yani bu maçı alırsak özel sponsor yapacağız. Ayrıyetten bu maça özel şey yapacağım arkadaşlar. Yani bu maç, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Şimdi bu asist yap görevi var ya. O yüzden bu maçlık Resulzade'ye veriyoruz arkadaşlar kornerleri. Evet, topa sahip olmamız seksene yirmi gayet iyi. Uzun pasa alabilirim. Yani eğer gol atamazsa takımım. Ya çünkü gerçekten düşük takımlara karşı sert hücum, uzun pas oynamanızı istiyor oyun. Yoksa gol atamıyorsunuz. Yani çok garip bir şekilde.
Evet, sol bekim çok güzel gitti. Evet, söz gelmezdeyse o, yani söz gelmezde genelde top olunca gol oluyor arkadaşlar. Asist yapıyor. Bakın ama kaleci kurtardı. Evet, Mehmet Ateş destek veriyor. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Gerçekten söz gelmezde top olduğu zaman, daha doğrusu top olduğu zaman ve özel yeteneği, e, pardon, oyun tarzı parladığı zaman bilin ki asist yapıyor adam. Hücum basıyoruz. Topu kaybettik. Bu adamın dizilişi ne ki ya? Aslında her iki kanattan gidebiliriz. Ya çünkü adam ortadan geliyor büyük bir ihtimal. Her iki kanattan diyelim arkadaşlar. Yani şu an bu dört üç üç, yani A M C mi biri bilmiyorum. Üçü de santrofor. dört üç üç arkadaşlar. Ortadan giden bir düzen. Yani karışık oynasa bile ortadan giden bir düzen. Yani istediğiniz kadar siz buna karışık verin. Otomatik olarak oyun ortadan gidecektir. O yüzden ben de, e, her iki kanattan diyorum. Böyle daha rahat bir yani. Çünkü şimdi ben de ortadan desem kör dövüşü gibi bir <laughs> oyun olacak. Yani rakibiniz nasıl oynuyorsa onun tersini oynamakta fayda var. Yani ortadan gidiyorsa her iki kanattan. Çünkü ben de ortadan dersem çok sıkıntı olacak. Ama rakip takım bence iyi oynuyor. Dedim, kontradan golü atacağız büyük ihtimal. Atayer'i atmasaydı iyiydi ya. Yani esas istediğim, e, Resulzade'nin asist yapıp Kaygusuz'un gol atması. Evet, Gaspıralı golünü attı. Ama Kaygusuz orada asist yaptı ki ya. Ya oyun gerçekten bazı asistleri saymıyor arkadaşlar. Hücum basıyoruz. Evet, bir kontra atak daha. Evet, Atayer'in asisti, Resulzade'nin golü. Bizim için önemli olan Resulzade, Gaspıralı gibi oyuncularımızın asist yapıp Kaygusuz'un gol atması ama Kaygusuz'dan eser yok arkadaşlar. Kaygusuz niye böyle oynuyor diye bakacağım. Evet, iki tane D C'nin arasında olduğu için çok büyük bir ihtimal. Bakalım. Şimdi devre arasındayız.
Arkadaşlar rakip iki D C ile oynuyorsa kesinlikle ama kesinlikle, e, tek forvet oynarsanız forvetiniz çok hırpalanıyor. Şimdi bakalım. Tam ortasında arkadaşlar. Adam ne yapsın bu adam? Çek biraz geriye abicim şunu. Gel abim sen de at arapasını. Bakın neredeyse gol olacaktı. Ateri çok iyi oynuyor. Yılların altyapısından gelen. Yani bakın arkadaşlar altyapının gücü ya. Vallahi hiç öyle token moken harcamaya hiç gerek yok. Bu sezon nokta transferi yapıp bir stoper aldık. Çift özel yetenekli. Evet, top direkte patladı. Bir de, e, M C aldık transferden. on tokeni falan olması lazım. Evet, Resulzade gol attı ama, ama bakın gene Kaygusuz'un asistini yazmadı. Gene yazmadı ama. Ayıp ama ya. Vallahi. Evet. Mehmet Ateş, Nuri As ve Recep Süreroğlu destek veriyor. Çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Arkadaşlar, ee, Kaygusuz'un asistleri sayılmadı. <laughs> Yani çok kötü oldu. Hücum basıyoruz arkadaşlar. Yani ilk başta gol atamıyorduk ama her iki kanattan atak yönü verince gole, golü attık. O top büyük ihtimal bizde. Evet, Gaspıralı da golünü attı. Yani Gaspıralı'ya bu kadar geri ok vermemize rağmen adam ileri de çıkıyor arkadaş. Defansa da geliyor. Ne güzel bir oyuncu ya. Arkadaşlar maçın bitmesine az var. Sert hücum, uzun pasa alalım. Birkaç gol daha atalım. Söz gelmezse o gol. Biliyorum artık animasyondan çözdüm olayı. Yani gerçekten adam çok nokta ara pasları atıyor. Kaygusuz. Bugün Kaygusuz hiç oynamadı bile. Bakın puanla düştü.
Gerçekten ilginç bir karşılaşma. Yani Kaygusuz için ilginç bir karşılaşma. Yani normalde beşer beşer atan oyuncu bugün, yani adamın, yani bilmiyorum, o, oyunda da bir sıkıntı var. Adam asist yapıyor, pasını veriyor, adam golünü atıyor. Adamın asistini saymıyor oyun. Yani oyunda böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani kafasına göre burada asist şeyini veriyor. Yani bazen son pası alıyor, bazen almıyor. Kaygusuz. Evet, free kick'ten de atamadı. Yani Kaygusuz'un gol atamadığı ilginç bir maç arkadaşlar. Bakın kalemize herhalde top gelmedi diyeceğim. Puanı düşük. Yok. Gelmiş aslında. Kurtarış da yapmış. Evet, Resulzade ve Atayeri ikilisi arka arkaya altı maç kazan görevini yaptık arkadaşlar. Şimdi istatistikler on yediye iki, dörde dört. Bakın soldan geldik, sağdan geldik, ortadan gelmedik, her iki kanattan dedik. Yani adam da aslında karışık gelmiş ama her iki kanattan deyince çok çok daha fazla gol attık. Çünkü şuraya kadar falan normal oynadık. Ondan sonra maç açıldı. Taraftarlarımıza çok teşekkürlerimizi iletiyoruz. Ödüller bölümünde prim verdiğimizden dolayı aslında bugün zarardayız. Arkadaşlar on dokuz on birde federasyon maçım var. Ama hemen aklımdayken şu oyuncuyu şuraya alayım. Hatta şöyle yapacağım. Şöyle yükle diyelim. Şimdi şunu yedi yapalım. Federasyon maçımızdan önce arkadaşlar şu görevi yapayım. Yani ödülü alayım. Şunu almıyoruz arkadaşlar şimdilik. Mourinho desteğini alalım. yüzde sekiz. Federasyon maçında işimize yarayacak. Şimdi federasyon maçlarından önce primin yüksek olduğuna, en yüksekte olduğuna emin olun arkadaşlar. Çünkü bakın burada dostluk maçı ve F F, bu federasyon maçları arkadaşlar. Futbol Federasyonu. Federasyon maçlarına geçerli. Primi az verirseniz oyuncular da biraz kötü oynayabilir. Yani o yüzden benden size tavsiye. Şu özel sponsor görevlerine bakalım. Yani hiç yapamadık. Yani gücü yüzde yüz olan oyuncular hep gol attı, asist yapmadı. Kaygusuz asist yaptı ama oyun asisti saymadı. Böyle ilginç bir durum oldu ama sıkıntı yok.
Şu önemli olan, yani benim her sezon için önemli gördüğüm görev arkadaşlar şuraya kadar. Yani şu oyuncuları bile ben kullanmıyorum. Şu ikisini alalım. Bu sezonluk yeter. Zaten şu iki özel yeteneği şöyle yapacağım. İkinci özel yeteneği burada soru işareti olanı kalecime vereceğim. Zaten duran top şeyi var. Par-, duran top durdurucu özel yeteneği var. Eğer bir ümit teke tek durdurucu da gelirse çok iyi bir kalecim olacak. İkinci bu seçtiğimiz özel yetenekte de arkadaşlar Gaspıralı'ya hava topu hakimiyeti vereceğim. Çünkü defansı çok iyi bir oyuncu. Buna hava topu hakimiyeti vereceğim ve gerçekten çok iyi defansif bir orta saha. Yani orta sahada da oynayabiliyor. Gerçi D M C, M C ama defansa çok büyük katkı sağlayan bir M C olacak. Sizleri dört beş bir V ile bırakıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.